Evet, Bulut'un oyuncağı varmış. Hmm, tamir çantalı oyuncak. Hadi bakalım Bulut, aç bakalım.
Anne.
Anne mi açsın? Tamam, anne açsın peki. Ver bakalım. Teşekkür ederim. O zaman buradan çıtları var, açıyoruz. Evet, açtım. Şimdi sen aç bakalım devamını. <gasps> Anneciğim, neler var onun içinde? Hmm, neler varmış içinde?
Dan dan.
Oo, bir tane çekiç.
Dan dan. Dan dan.
Evet, bir tane anahtar var, testere var. Anahtar var. Pense var. Sonra bunlarla da açıyoruz. Evet, Bulut atını da getirmek istedi. Aa, atını mı tak tak yapıyorsun? Peki. Bulut'un gözü uf oldu. O, o yok, o yok, öyle yok, öyle yok. Ata da vurma ama. Şimdi neye vuracağım diyorsun. Biz bunlara vuracağız, tamam mı? Bak bunlara vuracağız. Bunlara vurabilirsin. Vur bakalım. Bunlara vur anneciğim. Tak tak bunlara yapacağız. Oh, yavaş, dikkat et. Hadi otur atına. Ters oturdu atına. Ata ters oturdun anneciğim. Bu da bizim oyuncak depomuz. Bulut. Annem. Hadi gel oyuncaklarını oynayalım mı? Bunun bir de açma teli var. Nerede tornavida? Evet, bir tane malzememiz de buradaymış. O da tornavidamız. Bunu açacağız tabii bunları. Bulut'cum bak, bunu açar mısın? Hah, tak tak yap. Tak tak. Hah. Hı. Aç bakalım. Bulut, gözüne ne oldu anneciğim? Hı? Uf mu oldu gözün? Buraya ne oldu? Burayı ne yaptı? Kim ne yaptı burayı? Söyle bakayım. Ne oldu orana?
O.
Hı? Kim ısırdı orayı?
Babacık.
Böcük. Peki anneciğim. Gözünü kim ısırdı? Oy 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 oy. Oyun mu oynuyoruz? Oh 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 oh. Bulut'un oyuncağından sesler geliyor. Tamam peki. Bay bay yap, el salla. Bay bay.